Herkese iyi geceler. Bu akşam Fenerbahçe e, Trab- Trabzonspor maçının değerlendirmesini yapacağım. Daha doğrusu daha sonra da belki Antalyaspor Beşiktaş. Şimdi Fenerbahçe'nin e, oyuncu tercihlerinden başlayalım. Kale Livakovic, Oosterwolde, Ferdi, Samet, e, Osayi Samuel. Sol tarafta Tadic, Zajc. Ben Zajc'ı niye bu taraftan bu tarafa koydum? Zajc artık Fenerbahçe'deki kariyer günlerinin sonlarına geliyor. Bir yıllık bir sözleşme uzattı. Tekrardan bir iki yıllık tarzı bir anlaşma yaptı. Ama yani Fenerbahçe'nin yani ondan bu yıl Ocak aylarında bir e, feragat etmesi gerekebilir. Bence hmm, bir Lincoln Henrique'nin iyileştikten sonra bir denenmesi gerekiyor. O çocukta bir ışık görüyorum o konuda. Yani şeyin yediği olabilir. Szymański'nin yediği olabilir. Buraya da Crespo'yu şey dersin. Bu altıya bir tane adam alırsın. Başka şansın yok çünkü. Zajc bu taraflarda oynadı. Ve buraya destek verdi. Ve hiçbir zaman bu arkadaşa İsmail'e destek vermedi. Ve İsmail çok yalnız kaldı. Ve bu taraftaki arkadaşlardan burada zaten ben anlatmıştım. Burada İrfan var. Emre Mor girdi sonradan da. Burada Batshuayi girdi sonradan. Şey vardı bir arada. Edin Dzeko vardı. Ama o da iyi oynayamadı. Şimdi şöyle bir durum var. Aslında Trabzonspor'un belirli sorunları vardı. Trabzonspor'da topu yerden oynatması lazımdı. Yani Trabzonspor'a yerden oynamaya teşvik etmeleri lazımdı. Fakat buna teşvik etmediler. Kendi belirledikleri iki üç tane bir plan vardı. Set hücumları. Oosterwolde de Samet bu taraflarla gelecek. O taraflarla oynayacaklar. Paslaşarak, üçgenler kurarak bir şekildeki işlem yapacaklar. Ama şöyle bir durumlar var. Oosterwolde bir bek oyuncusu. Bir stoper değil. Sen, sana bir, bir maçlık, iki maçlık belki bir zaman kazandırabilir. Ama şahsen bunları da kazandırabileceğini artık düşünmüyorum. Çünkü e, Oosterwolde'yi sol stoper oynatarak çok iyi bir sol bekten oluyorsun. Ve Zajc galiba bir sekiz numara değil. Daha doğrusu altılı sekizli bir oyuncu değil.
Bu tarafta oynayamıyor. Çok yumuşak kalıyor. Bunu Antalyaspor maçında görmüştük. Antalyaspor maçında adam Buksa, iyi ki o maçta Becao vardı ve Djiku vardı. Ee, Fred vardı galiba. Ama bu sefer İsmail yoktu. Adam Buksa Zajc'ın olduğu bölüm yüzünden çok fazla geldi Fenerbahçe'nin üzerine. Ve burada da Onuachu var. Onuachu iki metre boyu olan bir futbolcu. Yani hava topunda onunla yarışmaya giremezsin. Peki Fenerbahçe ne yapabilirdi? Yani iki sıfırdan sonra, tabii bu benim diyeceğim, İsmail atılmadan sonra. İsmail atıldıktan sonra zaten maç kopmuştu. Sen üç üçe getiremezdin yani. Anca Batshuayi aldı ya. Ee, yapabileceği şey çift forvete dönmekti. Dzeko ile Batshuayi yapabilir ya da Umut Nayır Batshuayi yapabilirdi. Bu sayede belki maçı berabere bitirebilirdi. Çünkü belirli bir şeyde şans tutmadı Fenerbahçe'nin. Bu iki iki daha dört. Yani iki gol daha sayılsa beş iki bitecek maç. Ve bir hezimete uğrayacaksın. Bazen maçlar kaybedilebilir ve de fena çuvallanır. Bazı yorumlar görüyorum. Balon patladı falan filan. Bunlar saçmalığın daniskasıdır. Yoksa tap, getir Trnava'yı getir Fenerbahçe İsmail hocam şov yapacak falan. Pardon. Yani siz yani karşınızdaki hocanın yani belirli bir plan olmayıp hiçbir şey yapmayacağını mı düşünüyorsunuz? Yani Trabzonspor kötü bir takım mı kurdu? Şahsen kendi fikrimi söylüyorum. Geçen seneden çok daha iyi bir takım. Şu anki takım. Maxi Gomez tarzı iki santraforlu oynayabilen bir adam hariç Onuachu diye bir, bir forvetleri var. Ve kendilerine asıl uygun forvet oydu zaten. Sen Cornelius'u satıyorsun, top tutmayı bilmeyen Maxi Gomez'i alıyorsun. Geçen seneki bütün oyuncuların şeyleri zaten kadro mühendisliği yanlışlıklarıydı. Çok çabuk şeyler değişmişti. Abdullah Avcı transfer dönemi bitmeden birkaç gün içerisinde birkaç oyuncuyu aldırttırdı ve kendine göre bir şey kurdu. Bir planı var.
Ve bazı o kişilere söylüyorum. Siz bu Trabzonspor'u Abdullah Avcı Trabzonspor'u ile ötekinin arasındaki fark olmayacağını mı düşünüyordunuz? Bu, bu gal mağlubiyet elbette ki hocaya yazar. Ama Fenerbahçe zaten yenilecekti elbet bir gün. otuz dörtte otuz dört yapabilecek bir takım var mı? Aha haftaya Galatasaray'ın Hatayspor'la maçı var. Hatayspor kaç haftadan beri kazanamıyor. Siz Hatayspor'un maçı kolayca onlara verebileceğini düşünüyor musunuz? Volkan Hoca'nın onlara ne kadar zorluklar çıkartabileceğini siz fark edebiliyor musunuz acaba? Ve şimdi sorunları gelelim. Eğer ki Zajc yerine Crespo ilk on bir olsaydı bence bu maçı kaybetmeyebilirdi Fenerbahçe. En azından yenilmezdi. En azından yenilmezdi. Çünkü bu iki adam çok sorunlu. Eğer ki karşınızdaki takım çok uzun boylu bir santraforla oynuyorsa, şu santrafor Onuachu. Onuachu fiziki alanlarda çok iyi bir santrafor. Yani top kapar, indirir, burada topu tutar, size üçgenler sağlar, sizin şöyle burada tutar. Bu tarz bir forvettir Onuachu. Ve bu yıl Onuachu'dan benim beklentim yirmi gol neredeyse. Ve ilk geldiğinde bunu söylemiştim. Ama ayaklarında sorunları var. Çok ağır. Ve bu tarz forvetleri koşturmak lazım gelir. Koşturacaksın. Buraya kadar getirteceksin. Buralardan uzak tutacaksın. Onu buraya doğru iteceksin. Top almamasını sağlayacaksın. Havadan. Yerden alsın. Çünkü ayak sıkıntı. Maalesef ki bu tarz bir şey oldu. Gelelim Livakovic'e. üç tane yediği golde de yapabileceği pek fazla bir şey yoktu bence. Yani beş tane yediği golde diyebiliriz. Yani normalde standartlarda farklı birisi olsaydı o golleri sayabilirdi. Gri pozisyonlar. Yani bence sayılmaması daha doğruydu. Yani o gollerin, çünkü Osayi Samuel'in golünde bir şey diyemem. Onu belki sayması lazımdı bana göre. Ama Onuachu'nun golünde bir, biraz sıkıntı var gibi. Faul var gibi biraz. Çünkü itiyor. Yani sonuçta.
Ve tabii bir de Szymański'nin verilmeyen penaltısı da var. Bir tane. İki tane Fenerbahçe penaltı kazanmasına rağmen biraz da Trabzonspor'un mümkünse Başakşehir'deki Dubois onu alırsa çok iyi olacak onun için. Kendisi tecrübeli bir sağ bek almış olacak ve de şey o Mehmet Can Aydın'ı yetiştirebilecek bir adam olur. Mehmet Can Aydın gerçekten iki tane çok büyük acemilik yaptı ve de ikisi de penaltı yani. Bir tane Rayyan Baniya yaptı ve Abdullah Avcı Ocak ayında Trabzonspor olarak Samet'i isteyeceği için önceden yani sen milli oyuncusun tarzında bir yer işi yaptı. Samet Akaydın benim gördüğüm kadarıyla büyük takım stoperi değil. Açık alan stoperi değil. Yani bu Abdullah Avcı'nın işine yarayacak tarzı stoperlerden. Rayyan Baniya mesela e, İtalyan asıllı Türk futbolcu. Türk milli takımda forma giyiyor. Şöyle bir durum var. Eğer ki sağ stoper olarak da kendini yedeklemeyi düşünüyorsa ve Samet Akaydın'ı o yüzden düşünüyorsa lütfen Abdullah Avcı kendi kararlarını tekrardan gözden geçirsin. Kadro mühendisliğini çok iyi yapar. İtiraz etmiyorum. Gol atan forveti pek fazla sevmez aslında. Oyunu tutan, yardımlaşmayı yapan ve de oyunu yönlendiren forvet sever. Ee, gezgin forvet sevmez. Yani şurada tutan, üçgenler kurduracak, takımını bu tarafa doğru defansif özellikleri sorun yaşatmayacak forvetleri sever Abdullah Avcı. Ve pas oyunu yan, yan ve de havadan ya da oynatarak gider. <coughs> Pardon. Ve bu maçta gerçekten de şanslıydılar bir de biraz da. Şans faktörleri de yayındaydı. Yani dört beş tane bir pozisyonları onlar da gol oldu.
Fenerbahçe'nin oyunu analiz edip farklı planlar da devreye sokması lazım. Mesela bir Edin Dzeko'yla Batshuayi çift forvet denemek gibi mesela. Bu Ludogorets maçında bunu bir denemeleri lazım. Ve e, mümkünse bu deneyecekleri zaman hem İsmail hem de Crespo'yu oynatarak iki tane kesiciyle bunu yapıp ve Tadic'in yerine de Ryan Kent'i oynatıp e, stoperlerden artık bir tanesini Mert'i ve bir tane de mümkünse bir altyapı adamını oynatsınlar. Mert'i oynatamayacaklarını biliyorum galiba. Ya da Oosterwolde bir tane şey oynatsınlar. Bu şekilde bir şey yapsınlar. O zaman belki bir, bir birkaç maçın ön ayağı olur. Bu bir fikir olaraktan. Yani kendilerine beni izleyeceklerini düşünmüyorum ama yani bu bir fikirdir. Bu bir söyleyiştir. Ee, durum bundan ibaret. Herkese hayırlı geceler olsun. Yani eğer ki Fenerbahçe Onuachu'yu koşturmayı düşünseydi bu maçı alırdı. Yani Mert Müldür'ü ilk on bir oynatması lazımdı. Ya Samet'in yanında, yani Mert Müldür'ü Onuachu'ya verip, çünkü Mert Müldür biraz hızlı ve füleli, o tarz bir şey yapabilirdi. Yani herkese hayırlı akşamlar.